Bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
İşte aldı yetkiyi eline. Vatandaş yetkiyi al dedi bakalım ne yapacaksın görelim. Al yetkiyi dedi. Ne oldu?
Gidin pazara ateş pahası. Gidin markete ateş pahası. Maaşlar arttı mı? Hayır. Her şey ateş pahası. Her şey.
Domates, domates.
Şu anda dünyanın en faizci hükümeti bu hükümettir, bu iktidardır.
2018'de taraflı partili Cumhurbaşkanı'nın göreve başlamasından bu yana köprü geçiş ücretleri %309 artmış. Otoban geçiş ücretleri %76 artmış. Elektrik tarifelerindeki artış %168'e, doğalgaz tarifelerindeki artış %196'ya ulaştı.
Sen orada niye duruyorsun?
Türkiye'yi dünyanın en gelişmiş 10 ülkesinden biri haline getirme hedefimize ulaşmakta kararlıyız.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu soğanı ben çöpten aldım. Çöpün içinden çıkarttım, yıkadım, götürüp yiyeceğim.
Türkiye'yi dünyanın en güçlü ekonomisi arasına sokmak şöyle dursun, ülke ekonomisi çökmenin eşiğine geldi. Öyle ki fanatik AKP'liler bile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzüne karşı isyan eder oldu.
İşsiziz, evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz, gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be. Çok abartılı geldi bana. Çok, çok, çok abartılı.
Kriz halkı o kadar etkiledi ki açız çığlıkları en koyu AKP'lilerin getirildiği AKP grup toplantısına kadar uzandı.
Sayın Cumhurbaşkanı, çoluk çocuğum var, bana yardım edin.
20 yıl boyunca atlattığı birçok badireye rağmen iktidarda kalmayı başaran Erdoğan'ın koltuğu hayat pahalılığı sebebiyle sallanır hale geldi. Erdoğan sebep olduğu her başarısızlığı başkasına ihale ederek bugüne kadar geldi. Önce her fırsatta 20 yıldır kim olduğunu açıklamadığı dış güçleri günah keçisi ilan etti. Bazen faiz lobisi,
Faiz lobisinin değerli arkadaşlar tehdidi var.
bazen Avrupa,
Ey Avrupa Birliği!
bazen Amerika
Ey Amerika! Ey Trump!
ve bazen de Pensilvanya.
Ey Pensilvanya!
Kimi zaman da Almanya.
Ey Almanya!
Erdoğan'ın uzunca bir dönem siyasi olarak ekmeğini yediği dış güçlerin Türkiye'deki popülerliği azalınca sıra iç güçlere geldi. Ülkeyi kasıp kavuran ekonomik krizin suçlusu sık sık değişti.
Bu iktidarın arkadaşlar bir haftanın düşmanı panosu var. Haftanın düşmanı. Oraya bakıyorsunuz bir hafta Anayasa Mahkemesi'ni yazmışlar düşman olarak. Bir başka hafta yazıyorlar ey Avrupa diyorlar.
Bazen patates soğan depoları düşman oluyor. Bazen pazarcı esnafı. Bir Kanal İstanbul'u istemeyenleri yazıyorlar tahtaya. Bir de dönüyorlar üniversite öğrencilerini yazıyorlar.
Bazen patates soğan depoları, bazen halcı esnafı, son olarak market zincirleri suçlu ilan edildi.
Bütün bu stokların yapıldığı depoları basacağız.
AKP medyası eşliğinde yasal depolara göstermelik baskınlar düzenlendi.
Sofralardan çalınan soğanlar işte burada. Hem de öyle 1-2 kilo değil, çuval çuval tonlarca.
Vatandaşın tepkisi patates soğan depolarına yönlendirildi. AKP medyası haftalarca suç hükümette değil depo sahiplerinde haberleri yaptı. Ancak yapılan baskın ve denetlemelere rağmen piyasada tüketime cevap verecek miktarda ürün olmadığı için fiyatlar düşmedi. Üstelik sadece patates soğanın değil, neredeyse tüm sebze meyvelerin fiyatı arttı.
Domates, patates, patlıcan, sivri biber vesaire.
Pazarda el yakan fiyatlar AKP'ye oy kaybettirmeye başlayınca Erdoğan yeni bir suçlu bulmak zorunda kaldı. Erdoğan'ın halkın önüne atacağı düşmanı bulması uzun sürmedi ve akıllara durgunluk veren o açıklamayı yaptı.
Devlet nasıl teröristlere Cudi'de, Gabar'da, Tendürek'te, mağaraların içinde işini bitirdiyse, halde terör estirenlerin işini de biz en kısa zamanda bitiririz.
Erdoğan sırf oy kaybetmemek için hal esnafını terörist ilan etmekten çekinmedi. AKP medyası da yeni suçluyu halkın gözünde linç eden yayınlar yaptı.
Tam da tahmin edildiği gibi hallerde gereksiz bir fiyat yükselmesi olduğu anlaşıldı.
Komisyoncular üreticiden aldıkları ürünlerin üzerine fahiş kar oranları ekleyince etiketler sürekli değişiyor.
Hal ve pazarcı esnafının günah keçisi ilan edilmesi AKP'ye zaman kazandırdı. AKP medyasından başka haber kaynağına bakmayan bazı seçmenler tek sorumlunun halci ve pazarcı esnafı olduğuna inandırıldı. Ama bu da sorunu çözmedi. Aksine hayat pahalılığı iğneden ipliğe aldı başını gitti. Akaryakıt, elektrik, su ve doğalgaza ard arda yapılan zamlar sebebiyle her şey ateş pahası oldu. Vatandaş markete girmeye korkar hale geldi. Ancak ülke yönetimindeki bütün kararları kendisi veren Erdoğan, sorumluluğu üzerine almak yerine hayali suçlu ve düşman üretmeye devam ediyor.
A'dan Z'ye her şeye zam gelmiş ve bu zamların temelinin de yüksek döviz kurları var. Döviz kurunun kontrolünü sen kaybet. A'dan Z'ye bütün maliyetler artsın. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi kenara çekil. Vatandaşla esnafı karşı karşıya bırak. Suçluyu esnaf olarak göster. Bu dürüst bir devlet yönetimi değil arkadaşlar.
Çıtayı yükselten Erdoğan'ın yeni düşmanları tüm ülkeyi sarmış durumda.
Faiz lobisi, soğan lobisi, patates lobisi derken sıra geldi böylece market lobisine.
Döviz kuru ve ekonomik kriz kontrolden çıkınca Erdoğan'ın yeni suçluları binlerce şubesi bulunan 5 market zinciri oldu. Muhalefet iç ve dış politikadaki tercihleri sebebiyle ülkeyi uçurumun kenarına getiren Erdoğan'ı Ali Cengiz oyunuyla gerçekleri çarpıtmakla suçluyor. Bir zamanlar sağ kolu olan Ali Babacan, Erdoğan'ın başkasına suç atma yöntemini en iyi bilen isimlerden.
Hükümet tam bir uyanıklık yapmaya çalışıyor. Bu enflasyon ve hayat pahalılığı baskısını 5 şirkete yönlendirip 5 zincir marketi karşı karşıya bırakıp aradan çekilmek istiyor.
Dediğim gibi iktidar hiçbir kabahati kendisinde bulmuyor. Herkesi de hain itlikle itham etmekten geri durmuyor.
Erdoğan aynı yöntemi Boğaziçi Üniversitesi'ne atadığı kayyum rektörü protesto eden öğrencilerde de kullandı. Öğrencilere terörist benzetmesi yaparak tepeden inme kararını meşrulaştırmaya çalıştı.
Siz öğrenci misiniz? Siz talebe misiniz? Yoksa siz terörist misiniz?
Erdoğan'ın son günlerdeki hedefi ise kalacak yurt bulamayan öğrenciler.
Bunlar kendilerine göre güya sözde öğrenci. Bunlar aynen Gezi Parkı olayı neyse bunun bir başka versiyonudur.
Hükümete yönelik her protesto sonrası çıkıp bunlar aslında terörist açıklaması yapmayı alışkanlık haline getiren AKP'li İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da yine şaşırtmadı.
Bunların da 79'u DHKPC, TKPM'li ve diğer terör örgütleriyle iltisaklı olan kişilerdi.
Muhalifleri itibarsızlaştırmak için sürekli aynı yöntemi kullanan Soylu, bunların kim olduğunu her zaman olduğu gibi açıklamadı. Suçları olup olmadığını da, eğer suçları varsa neden gereğini yapıp gözaltına aldırmadığını da açıklamadı.
Sorundan bahsedeni hemen düşman ilan ediyorlar. Bazen terörist bile diyorlar. Kim sorunları dillendiriyorsa oluyor terörist.
Üniversite burslarını az bulan öğrencilere de elinize yüzünüze dursun diyen Erdoğan'ın düşman listesi uzayıp gidiyor. Muhtemelen önümüzdeki aylarda da yeni düşmanlar üretildiğine şahit olacağız. Erdoğan'ın kimleri düşman ilan edeceğini bilmiyoruz ama bilinen bir şey var ki o da Erdoğan'ın artık düşman üreterek iktidarda kalmakta zorlandığı. Ekonomik sorunlar o kadar büyük ki vatandaş AKP'den artık düşman değil çözüm bulmasını istiyor. Erdoğan'ın eski yardımcısı Babacan, hadi hayat pahalılığının suçlusu esnaf diyelim. Peki devletin kendi yaptığı zamların suçlusu kim diye soruyor.
Köprü ücretleri, otoyol ücretleri değil mi? Bunlar hükümetin bizzat fiyat tespit ettiği konular. Elektrik fiyatlarına %168 zam gelmiş. Bu fahiş bir artış değil mi?
Yalan söylüyorsunuz. Hayatınız yalan.
Sizin hiç mi kabahatiniz yok ya? Siz ne iş yapıyorsunuz?
Buğday dışarıdan, canlı hayvan dışarıdan, et dışarıdan, saman dışarıdan, yem dışarıdan, hepsi dışarıdan.
Yine yalan, yine yalan. Benim vatandaşım ne diyor? Benim vatandaşım ise gayet memnun.
Düşmanın en büyüğünü sona sakladık.
Ey CHP yönetimi! Ey CHP, istesen de istemesen de biz uzaya çıkacağız. CHP pisliktir. CHP çöplüktür.
Erdoğan'a göre ülkede kötü giden her şeyin sorumlusu ülkeyi son 20 yıldır yöneten CHP. Düşmanlaştırma politikasının bazı seçmenlerde işe yaradığı da bir gerçek. AKP propaganda medyasından başka haber kaynağı olmayan seçmen için her şeyin suçlusu CHP.
Fiyat pahalılığının sorumlusu kim sizce?
CHP'liler. CHP'liler.